Olayın aslında en önemli boyutlarından bir tanesi bu. İnsanların asimile edilmesi, bölgenin yok edilmeye çalışılması, insansızlaştırma çalışmalarının yoğunlaşması. Bunlar zaman zaman farklı şekillerde gerçekleşti. Şimdi de tüm bölgede, Kızıldağ'ın çevresinde, bahsettiğiniz Alevi coğrafyasının tamamında, artı işte biraz daha doğuya ilerlersek Erzincan ve Tunceli, Dersim paralelinde tüm bölgelerde aynı çalışmalar yürütülüyor. Son 10 yıldır da bizim Sivas İmranlı bölgesinde bu tarz çok fazla arama çalışmaları oldu. Kiminde numune çalışmaları yapıldı, numune çalışmaları adı altında yapıldı. Kiminde madenleştirme, yani maden çalışması yapılması öngörüldü ve mücadeleyle durduruldu. Ve kiminde de başladı tabii ki. Aslında madenden önce şunlara başlamıştık. Ormanlarımızın yok edilmesine. Onu da söylememde fayda var. Çünkü ormanları bölgemizde devlet sattı. Özel firmalara ağaçlarını sattı. 10 hektar sattı, 20 hektar sattı, 250 hektar sattı. İlk önce bu kullanımları açtı. Sonra da bu ormanlık alanlar ormansız, bitki örtüsüz alan diye bu sefer maden projelerinin önü açıldı. Aslında bunların tamamı planlı. Yani biz belki baktığımızda büyük çerçeveyi ilk başta göremedik ama oldukça geriye doğru tamamlıyoruz. Hepsini görüyoruz ki bu plan aslında bugünün planı değil. Nasıl asimilasyonumuz yüzyıllara dayanıyorsa aynı şekilde bu tarz çalışmalarda uzun zamana dayanıyor ve bu şekilde ilerlediler. Biz de bölgemizde kendi özelimizde söyleyeyim. İmranlı Maden Köyü. Bir ironidir ki köyümüzün adı Maden. Biz geçmişe dönük hani bunun araştırmalarını yapmıştık. 1960'lı yıllardan önce 1940'larda verilmiş adı. Daha önce 1850'lerde kurulan bir köy. Meme'nin köyü diye geçiyor. Tarihsel bulduğumuz belgelerde. Ama bir madene rastlayamadık mesela geriye dönük. Zaman zaman insanlar burada maden varmış dermiş ama derler. Ama ne coğrafik olarak ne herhangi bir belirti olarak ne de belge olarak biz rastlayamadık. Belki de kendi aramızda bazen konuşuyoruz. Burada maden yapılması planlaması belki de köyümüzün adı verildiği zaman devlet tarafından belki de o zamanlar yapıldı. Yani bu kadar artık abartıyor gibi görünüyorum bazı insanlara ama böyle düşünmeye başladık.
Bu maden çalışmasından biraz bahsedeyim. Maden çalışması öyle ki köyümüzün neredeyse içinde. Araç yoluyla, yani köylerdeki yolları biliyorsunuz, dolambaçlı yollar. 2,5 kilometre mesafe ama normalde kuş uçuşu bakarsak 400-450 metre mesafede. Araçsal olarak da köyümüzün ilk hanesine, yani maden sahası tarafında kalan ilk eve sadece 500 metre. Yani köyümüzün içinde bir proje. Köyümüz dağlık bir yapılanmaya sahip. Dağın eteğinde, bölgede Lülük Dağı olarak adlandırdığımız Kızıldağ'ın devamında bir dağ. Bölge coğrafik olarak çok önemli bir yapıya sahip. Şöyle ki Kızılırmak'a, yani Türkiye'de tam rakamları doğru vererek söylemek istiyorum. Buraya bakacağım. 11 ili 45 tane ilçeyi geçip Karadeniz'e dökülen Kızılırmak'ın doğduğu nokta. En önemli kaynaklarından bir tanesi Maden Deresi ve bahsettiğimiz bu maden havzasının ortasında kalıyor. Bunun kaynağı. Bunların hepsi maden çalışması yapılırsa tam anlamıyla yok edilecek. Sadece köyümüz ve insanımız yok olmayacak. Belki de Kızılırmak yok olacak. Bu su kaynağı belki de yok olmayacak su kaynağı ama zehirlenme durumu olacak. Zehirlenme durumundan kaynaklı rakamsal olarak söylüyorum, 2011 nüfus sayımına göre bu bahsettiğimiz illerdeki 45 ilçede tam 4,5 milyon insan etkilenecek. Bana insanlar, başkan sadece köyünüzün problemi gibi bazı yaklaşımlar oluyor. Bu zaten insanlığın problemi ama ne kadar çok insanı birebir de etkileyeceğini anlatıyorum. Zaten dolaylı etkileşimlerine bakarsak o bölgelerde yapılan tarım, hayvancılık, o zehirden alacaklar besini. Orada üretilen gıdalar diğer bölgelere gönderilecek. Bu neredeyse ülkenin 3'te 2'lik kısmını olmasa da yarı yarıya kısmını etkiliyor ve 25 milyon üzerinde insan etkileniyor. Onun için çok sadece köyümüz için değil, insanlık için değer verdiğimiz bir durum. Bunun uğraşını veriyoruz. En başta da söyledim. Bu çalışmaların başında aslında alt kimliklerimiz yatıyor. Alevi coğrafyasına karşı başlatılan asimilasyon çalışmalarının haddi hesabı kalmadı. Biz bölgemizi zaten ekonomik nedenlerden dolayı tüm coğrafyada insanlar terk etmiş. Sadece ekonomik değil tabii ki, siyasal baskılardan kaynaklı da. Ama bir köye dönüş, sahip çıkışlık var. Niye var? Biz mesela cenazelerimizi bile memleketimize götürüyoruz. Neredeyse her hafta memlekete derneğimizden araç kalkıyor. Yani genel kalabalık bir köy olduğumuz için ve İstanbul merkezli yaşıyoruz genelde.
Buna rağmen köyümüzde 150 kişi kışları yaşıyor. Yazın 1000'in üstünde nüfusumuz oluyor. Her yıl cenazelerimizi, yani anmalarımızı topluca yapıyoruz, mezar ziyaretlerimizi. Ve ardından bahsettiğimiz <coughs> maden sahasının üst tarafında yer alan ziyaretimizi hep birlikte ziyaret ediyoruz. Orada niyazımızı gerçekleştirdikten sonra
Ziyaretler etkilenecek mi? Yani inancını, ziyaretler nasıl etkileyecek?
bu ziyaret alanımız
Ziyaretin adı ne?
Nuri Baba dediğimiz bir ziyaret noktamız var. Kendimizi bildiğimiz bileli köyümüzde bizden öncekiler de tabii ki gideriz, dualarımızı orada eder, kurbanlarımızı keseriz, hep birlikte lokmamızı dağıtırız yaylamızda ve bizim için çok özel bir noktadır. Sadece biz değil, tüm bölgeden insanlar gelir. Yani İmranlı bölgesinde, aynı zamanda Zara bölgesinde, çünkü bizim bir tarafımız hemen Zara'ya doğru bakıyor. Zaten bu bahsettiğimiz yayla aynı zamanda Zara'nın Kumoğlu köyünün de hemen onların da yaylası sayılır. Onlara da 7 kilometre mesafe. Yani bir üçgenin ortasında kalıyor. Bir tarafı Kızıldağ olan, bizim bu ziyaretimiz de bundan çok büyük zarar görecek. O bölgeye girişimiz yasaklanacak. Yani maden sahasına giriş yasak olduğu için zaten insanlar ziyaretlerini yapamayacaklar, ibadetlerini gerçekleştiremeyecekler. Aynı zamanda yaylaya çıkamayacaklar. Hayvancılık yapamayacağız. Tekrar dedim, bizim ormanımız orada. İzinli şekilde ağaç kesimimizi yapıp işte odunumuzu oradan sağlıyoruz. Yine tüm Alevi coğrafyasında olduğu gibi bizler doğaya çok saygılıyız. Bizim bölgemizde avcılık yok. Bundan kaynaklı Türkiye'nin birçok yerinde yok olmuş onlarca hayvan var. Vaşaktan tutun tilkiye kadar, işte yaban domuzlarından tutun dağ keçisine kadar hepsi özgürce orada yaşıyorlar. Ve bizde avcılık olmadığından biz sadece karşıdan görüp mutlu oluyoruz. <coughs> Yine başka bir konuda bilgi vermek isterim. Notlarıma bakarak yine doğru rakamları vereceğim. Türkiye'de 3000'in üzerinde bitki türü olduğu bilgisine sahibiz. Bunların 600 tanesi Sivas bölgesinde, yani daha doğrusu Koçgiri bölgesinde yer alıyor. Yalnız şöyle bir ayrıntı var. Bunun içerisinde 60 tanesi sadece bu bölgede var. Yani tüm Türkiye'de sadece orada bulunabilen bitkiye sahip. Böyle bir endemik yapıda. Bu da hep insanlarımızın doğayı korumasından kaynaklanmış. Bunların hepsini tek tek söylüyorum. Neden tek tek söylüyorum? Aslında hepsini alt alta toplayınca Çıkacak sonuç rakamsal değil. Saçmalamayın, bu coğrafyada bu maden yapılamaz çıkıyor toplayınca. Yine olayın farklı bir boyutu var. Geçmiş zamanda yaşadığımız Erzincan depremi 7.8'di rakamı doğru hatırlıyorsam Richter ölçeğinde. Bölgemize sadece 23 kilometre mesafede fay hattı. Bölgemiz bir de eğimsel olarak çok eğimi yüksek olduğu için heyelana çok müsait bir bölge. Zaman zaman heyelanlar gerçekleşiyor ağaçlık olmasına rağmen. Onun için bu maden sahasının yaratacağı olumsuz doğa şartları, yaratacağı ekonomik olumsuz şartlar ve inançsal zararları çok yüksek boyutta. Şu an bu maden sahasının kurulma ruhsatı verildi. ÇED süreci başladı.
Hangi maden? Yani hangi maden için şey yapıyorlar?
Şimdi burada bizler de tabii başımıza gelince daha çok araştırdık. Yani bugüne kadar dünya görüşü olarak çevreye zararlı her türlü projenin karşısında, bilime aykırı olan her türlü projenin karşısında durmuşuz, sesimizi çıkarmışız ama daha ayrıntılı bakmaya başladık. Kesinlikle halka bir bilgi vermiyorlar. <coughs> Şöyle ki, biz bu ruhsatın alındığında kendi çabalarımızla öğrendik. Yani diğer arkadaşlarımız ve ben bakanlığın sitesinden baktık. 2 Ocak 2025 tarihi itibariyle bir ruhsat alınmış. Bu ruhsata göre de içerisinde altın, gümüş, bakır, çinko, bir iki maddenin daha yer aldığı bir koda göre belirleniyor. Onların ruhsatının tamamı alınıyor. Ama derseniz ki sizin bilginiz ne? Bizim aldığımız duyumlar altın araması yapılacağı. Altın aramasının da zaten hepsi patlatma usulüne göre yapılıyor. Yer altında dinamit patlatacaklar ve doğal olarak hem toprak zarar görecek hem de yeraltı su kaynaklarının yönü değişecek. Belki de bunlar yer üstüne çıkmayacaklar. Yerin derinliklerinden başka bir yol bulacak ve bu sular gidecek. Sonrasında bir de bunların ayrıştırma safhası var ki tehlikeli kısmı orada. Niye? Hiçbir yerde bilimsel tesis kurmuyorlar. Yani belki insanlar diyebilir ki bu maddeler gerekli. Tamam, bu maddeler gerekli olabilir insanlık için, belki teknoloji için. Ama ona göre bir altyapısını oluşturmadan yapılan çalışmalar, ekonomik olarak hangisi düşükse zararına bakılmadan yapılan çalışmalar doğal olarak aklımıza hemen siyanür getiriyor. Siyanürle altını ayrıştırıp yeniden kalan toprak posasını yine hiç uğraşmadan o bölgede toprağa depolayacaklar. Bahsettiğim işte zehirlenme süreci oradan başlayacak. Toprağımız zehirlenecek, yeraltı sularımız zehirlenecek. Kızılırmak ya zehirlenecek ya kuruyacak. Zaten Orada yaşayacak bir noktamız kalmayacak ve bu sadece bizim köyümüzle ilgili değil, her yerde bu süreç böyle gerçekleşecek.
ÇED süreci ne durumda peki?
ÇED süreciyle ilgili şöyle bir şey var. Bahsettiğim gibi biz tabii süreç böyle başlayınca çok fazla araştırıyoruz. Tecrübeli arkadaşlardan, çünkü tüm bölgede yapılan çalışmalar. Tecrübeli arkadaşlardan bilgi alıyoruz. Genelde bu ÇED başvurusunu yapmadan önce ruhsatını buna göre ayarlıyorlar. Nasıl ayarlıyorlar? Maden sahasının büyüklüğünü ona göre belirliyorlar. Ona göre devletten aldıkları raporlarda işte bu bölgede orman yoktur, bu bölgede insan yaşamı yoktur vesaire şeklinde notlarla ruhsatı alıyorlar. Böyle olunca ÇED'de şöyle bir soru çıkıyor. Bakanlık diyor ki bu maden için ÇED'e gerek yoktur. Etkilenen hiçbir insan, hiçbir canlı, hiçbir şey yokmuş gibi zaten kendilerinin vereceği bir rapora da gerek yok diyorlar. Bu rapora neden gerek yok diyorlar? Bu sefer çünkü bizlerle muhatap olmak zorunda kalacaklar. O halka soracaklar, işte köyün mülki amiri, muhtara soracaklar, hayvancılık yapan insanlarla görüşecekler. İşte yakın mesafedeki bilimsel mercilerle görüşecekler. Mesela Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden olumlu rapor almaları gerekecek. Bunların hiçbirini yapmak istemiyorlar. Çünkü burada amaç sonucu ne olursa olsun en düşük maliyetle en yüksek kârı elde etmek, insanları buradan uzaklaştırmak, aynı zamanda siyasi olarak da asimilasyonlarını gerçekleştirmek.
Ne var mesela?
Biz şu şekilde bir çalışmaya başladık. Zaten hali hazırda uzun zamandır 1992 yılından beri faaliyet gösteren bir köy derneğimiz var. Kendi içerimizde elimizden geldiğince insanlarımızı bir arada tutmaya, düğünümüzü, derneğimizi, cenazemizi yaparken organizasyonları yapmaya, okuyan çocuklarımız varsa becerebiliyorsak destek olmaya ve köyümüzle ilgili yapılması gereken bazı düzenlemeleri, işte bir yol yapılmasına, suyun getirilmesine, bu tarz şeylere hep ön ayak olduk. Bu süreçte de derneğimiz bu konuda üzerine düşeni yapmak için harekete geçti. Köy muhtarımızla zaten irtibat halindeyiz. İlişkilerimiz oldukça iyi. Kendisi de köyümüze ve insanımıza bağlı bir arkadaşımız. Böyle olunca biz hukuki olarak hemen bir karşı dosya oluşturulması için hukukçu arkadaşlarımızla bir araya geldik. Aynı zamanda derneğimizin bağlı olduğu İmranlı Federasyonu ve Sivas Konfederasyonu'nun başkanları özelinde kurumları davet ettik. Yine Bölgemizin yapısı itibariyle Alevi derneklerimizi, kurumlarımızı davet ettik. Hocalarımızı üniversiteden davet ettik ve bir danışma toplantısı düzenledik. Yol haritamızı belirledik. Bununla birlikte hemen işte karşı dosyamızı oluşturuyoruz. Çeşitli raporlar yapılıyor. Mecliste ve sosyal medyada sesimizi duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Her yerde konuşuyoruz. Her yerde anlatmaya, ifade etmeye çalışıyoruz. Yakın zamanda DEM Parti vekilleriyle ve Cumhuriyet Halk Partisi vekilleriyle irtibatımız oldu. Bölge vekilleri ve dışarıdan vekillerle. Mecliste de duyuracağız. Çalışmamızı bu şekilde organize etmeye çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.